Merhaba, Gol'e hoş geldiniz. Güntekin Onay, Barcelona 4-0'dan dönmeyi başardı ama sen söylemiştin, olabilir demiştin.
Yani olursa şaşırmam dedim. Ama beklemiyordum. Yani şu anlamda beklemiyordum. 3-1 olduktan sonra özellikle maç çok farklı bir yere doğru gitmeye başladı. Paris Saint-Germain üst üste pozisyonlar buldu. Çıkmaya başladı hücuma. İki tane Cavani, bir tane Di Maria, bir tane yine Cavani'nin direkten dışarı giden topu var. Yani oradan maçı vermiş olması çok enteresan. Ne konuşmuştuk? Evet, ilk 30 dakika 2-0 bulursa, ilk yarı 2-0 bulursa Barcelona olabilir. Barcelonalılar da kendi aralarında bunu konuştu. Onlar bize 4 tane attıysa biz de onlara 4 tane atabiliriz diye mutlaka konuşmuşlardır. Ve o kudrette, o yetenekte olan bir takım. Kulübün geleneğinin de ne kadar önemli olduğunu burada gördük. Kulüp geleneği küçümsenecek, kulüp kültürü küçümsenecek bir faktör değil bence bu tip turlarda, eliminasyonlu geri dönüşlerde, bu büyük geri dönüşlerde. Hemen maçın başında gelen gol, arkasından ilk yarının 2-0 bitmesi, ikinci yarının başındaki penaltı ile birlikte 3-0 olması. Aslında bütün doneler, bütün her şey Barcelona'nın turu geçeceğini gösteriyordu. Fakat ne zaman ki Cavani'nin golü geldi, 3-1 oldu. Ondan sonraki tabloda artık Paris Saint-Germain'in 3 gol daha yemesi gerekiyordu elenmesi için.
Evet.
Şimdi maçı dikkatle seyrettim ve inan 3-1'den sonra Barcelonalı taraftarlar da futbolcular da inançlarını yitirmişlerdi. Hani biz inanıyorduk diyenler de bence mübalağa ediyorlardır. Ve 88. dakika artık. Elenmeniz için 3 gol yemeniz gerekiyor. Veya tur atlamanız için 3 gol atmanız gerekiyor. 7 dakikada 3 gol yemek de bence ayrı bir başarı. Bak, Barcelona'nın tarihi zaferi bu 50 yıl sonra da konuşulacak.
Bir rakam var, verelim mi Ceyhun?
İnanılmaz bir geri dönüş.
6 numaradaki rakamı Paris Saint-Germain'le alakalı.
Ama yani bence tarihin en büyük skandalı da Paris Saint-Germain kanadından bakarsak futbol skandalı.
Biraz önce kültürle açıkladığın durum var ya, orada Paris Saint-Germain'de de bence o tecrübesizlik var işte.
Evet.
Yani orada Şampiyonlar Ligi'nde bu seviyede 4.
Ya 7 dakikada 3 gol. Evet.
Paris Saint-Germain'in 4. golü yediği 88. dakikadan sonra yaptığı isabetli pas sayısı, bu 4 pasın içinde ne var biliyor musun?
El ayağı birbirine dolaşmış demek.
3 tane santra var.
Futbolcu olmaya gerek yok.
Bir tane Zani Marquinhos'tan sağ kanada verilen bir tane olumlu pas. Bu 90+7'de bittiğini söyleyelim maçın. Yani toplam 9-10 dakikada yapabildiği pas sayısı. Ve bu takımın içerisinde 30-40 milyon euroluk defans oyuncuları, 50-60 milyon euroluk forvet oyuncuları, nereden bakarsan bak.
Ya şimdi psikolojik faktörler, psikolojik momentum, ivme, hakikaten her şey.
Psikoloji yani çok önemli.
Çok şey değil, her şey.
Hani NBA'de de veya işte basketbolda da, Euroleague'de de, futbolda da, Amerikan futbolunda da, bütün sporlarda psikolojik momentum her şeyi değiştirip alıp götürebiliyor. Yani bunu neyi kastediyorum? Ben işte bu yılki Super Bowl finali. Atlanta 28-3 öndeydi. İkinci devrenin başı, yani üçüncü çeyrekte. 28-3 yaptı durumu biliyorsun.
Evet, biliyorum.
28-3'ten New England geri geldi. Şimdi bu tamamen sporla, teknikle anlatılacak bir şey değil. Veya taktikle anlatılacak bir şey değil. Fiziksel bir şey değil, mental. Yaklaştıkça yani 28-20 yaptığı zaman diyor ki içinden ben yakalayabilirim. Yani o tüm zamanların en büyük geri dönüşlerinden bir tanesi ve finalde olması nedeniyle bu kadar sansasyonel oldu.
Çok sansasyonel oldu.
Şimdi Barcelona'nınki de öyle. Barcelona'nınkinin enteresan tarafı son 7 dakikada olması. 5-1 olduktan sonra Paris Saint-Germain eyvah diyor Paris Saint-Germain futbolcular. Barcelona'lar bu iş olacak diyor.
Tabii.
Taraftarıyla o enerjiyi üretiyorsun, sinerjiyi üretiyorsun, inanıyorsun ve rakibin eli ayağı dolaşıyor. İşte dediğin gibi bir tane pas yapamıyorlar. Bir tane pas yapamayınca da o top geliyor bir şekilde giriyor.
Ya psikoloji işte, takım 1-0 önde gidiyordur. Maç çok rolantiye düşmüştür. Sonra ikinciye atarsın. 2 dakika sonra dersin ki ikinciye at. Oh bu iş bitti dersin. 2 dakika sonra bir duran toptan 2-1 olduğu zaman bir anda rüzgar yine fark birdir ama bu sefer rakibin lehine döner.
Basketbolda falan da 25 sayıdan 6 sayıya 7 sayıya düşürür mesela bir takım geri gelir.
Hala öndedir ama avantajını kullanamaz.
7 sayı mesela önemli bir fark halbuki.
Tabii.
Ama o artık o momentum o işin döndüğünü, değiştiğini gösterir. Genelde öyle olur o geri dönüşlerde. Ama Paris Saint-Germain seviyesindeki bir takımın ki bence teknik direktör Unai Emery'nin çok büyük hatası var. 75. dakika Barcelona pozisyona giremiyor. Paris Saint-Germain pozisyona giren taraf hatta. Barcelona'lar hücum yapıyorlar, atak devamlılığıyla oynuyorlar ama öyle tehdit eden bir oyun yok. İki tane savunma oyuncusu soktu oyuna. Dedi ki artık ben Mars'ı keseyim 3-1. Zaten 3 gol daha yemen lazım. Maçı Di Maria'sız başlamışsın. En iyi oyuncun senin. En büyük kontratak silahın. Top taşır, adam eksiltir, gol atar, faul alır. Rakip üçlü oynuyor, riskli oynuyor Barcelona. Di Maria'yı başlatmayarak zaten Di Maria'yı sonradan soktu. Oyunun şekli değişti. Bir. İkincisi iki tane savunma oyuncusu soktu. İyice takımı ceza sahasına hapsetti. Hiç çıkamamaya başladılar. Zaten o bölümde geldi goller. Ama ne kadar 6-1 tarihi bir skor olsa da kimse konuşmuyor. Yani Fransa'da konuşuldu tabii. Birçok yerde konuşuldu. Satır arasında konuşuluyor ama çok büyük bir hakem skandalı gerçeği de var.
Yani onu zaten hangi pozisyon, hangisine diyorsun? Suarez'in pozisyonuna mı diyorsun?
İşte 5. goldeki penaltı. Bence Neymar'ı atması lazım zaten. Arkadan tekme atıyor maç 3-1 iken.
Ha evet. Kırmızı kart var.
Topsuz alanda.
Bir de Mascherano'nun penaltısı var.
Evet, Mascherano'nun penaltısı.
O da net bir penaltı. Yani kayarken elini işte çekmek zorunda.
Mascherano'nun.
Yani o top eline çarpmayacak bir şekilde. Çarptığı zaman
Hadi onu geçtim de ben Neymar'ın pozisyonu. Neymar zaten maçın kahramanı. Neymar atsa, 10 kişi kalsa.
Neymar'ın penaltısı da tartışılıyor.
O önüne düştüğü pozisyon.
Bence penaltı. Evet. Ama bence o penaltı.
Bence verilebilir.
Bence düşmeyeceksin yani, düşüp ciddi darbe vuruyorsun.
Verilebilir yani. Tabii işte
Onunla bakmaz ki kanun.
oyuncuyu bozuyorsun bence de.
Evet.
Önüne yani. Önüne o zaman herkes önüne atlar giden futbolcunun.
Diğer Luis Suarez.
Öyle şey mi olur?
O zaman tabii.
Tabii.
Luis Suarez. Alttan sanki bir temas var. İnsanlar
Yani.
ikiye bölündü o konuda da. Yani hakem Deniz Aytekin, Türk asıllı Alman vatandaşı
Bence en neti zaten Neymar'ın pozisyonu. Neymar arkadan topsuz alanda adama tekme atıyor.
tekme attı. Bir de o psikolojik kopuşun göstergesi aslında.
Orada aynen kırmızı kartı gösterse orada zaten 10 kişi kalacak Barcelona ve Neymar atılacak. Yani diğer pozisyonları tartışmaya bile gerek yok. Ama yine de Paris Saint-Germain açısından bakınca büyük bir fiyasko. Barcelona açısından bakınca da gerçekten bir daha tekrar edilmesi imkansız olan bir futbol mucizesi.
Eşi benzeri yok değil mi bunun?
İşte Deportivo Milan 4-1'den 4-0 var.
Bir maçlık yani.
Real Madrid'in meşhur Mönchengladbach maçı var.
Net maçı.
O oldu 30 sene.
5-1 4-0. O da 5-1'den 4-0.
Evet, 5-1'den 4-0.
O da ilk 10 dakika 2 tane, son 10 dakika 2 tane. O da enteresan. Bir de onunla alakalı yabancı basın mensuplarının sahaya alınmadı. Yani o da olağanüstü şartlarda oynanmış herhalde.
Tabii.
Canlı yayının olmadı.
Canlı yayını yaptırmadılar falan. Yani döve döve yenmenin eskiden öyleydi biliyorsun. Döve döve yenerdi İspanyollar içeride sıkıştırıp rakiplerini. Atletico Madrid Manchester United'ı yenmişti öyle 3-0. Yayın Jesus Gil'di başkan. Naklen yayın yok.
Bir geri dönüş, Koseçki'nin olduğu bir dönemde de Atletico Madrid'in bir geri dönüşü var.
Bu Barcelona maçı. 3-0'dan 4-3.
Heh, onu diyorum işte.
İlk yarı 3-0 yeni kapatıp 4-3 yendiler Barcelona'yı.
Evet. Vicente Calderon inanılmazdı kale arkası.
Evet.
O zaman zaten hiç şey yok. Seyirci sınırlaması yok neredeyse.
3-0'dan 4-3.
Bas bileti girsinler. Bas bileti stat kapı.
4-1'den 5-4'te Barcelona Atletico Madrid'i yendi bir kere. Nou Camp'ta, evet.
4-1'den 5-4. Şimdi Barcelona radyosunun spikeri gol sırasında neler yaşamış ona bir bakalım isterseniz. Görmediyseniz hala eğer.
Ney, la penja ara Neymar, apareix Sergi Roberto! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi!
Murat Murathanoğlu gibi Kerem Tunçeri son basketi attıktan sonra Kerem Tunçeri, Kerem Tunçeri diye Murat abi kilitlenip kalmıştı ya.
İnanılmaz bir maçtı o. Ben maçtaydım o gün.
Yine atmosferi olağanüstüymüş değil mi? Ben maçta değildim.
Normal yani, bu abartılı değil, normal.
Ya tabii normal.
Çünkü hakikaten tarihi bir şey bu.
Ya yalnız böyle bir şey de özlemişim ya. Keşke anlatmayı değil, şöyle bir gol sevinci yaşamayı. Çok gol sevinci denilen şey ne kadar enteresan bir şey değil mi? Yani Ne kadar anlamlı olduğu tartışılır ama en büyük sevinçlerimizi belki de buna benzer sevinçleri de statlarda, salonlarda yaşamışızdır. Tabii burada hem takımı hem bir anlatıcı olarak
Yani bunu mesela futbolla ilgilenmeyen <laughs> bir Amerikalıya birisine falan şunu seyrettikten sonra evet aynen.
ağlıyor zaten beyefendi meslektaşımız. Bıraktı mikrofonu da. Ne oldu?
Çok
Piyangodan para mı çıktı? Çok yakınından çok güzel bir haber.
çocuğun Harvard'ı mı kazandı?
Çocuğu tıpı mı kaza yani? <laughs> Ne oldu Barcelona gol? Ne oldu? Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale kaldı. Ya da 4-0'ın altından kalktık.
Aynen. Çok anlam yüklüyoruz bence abartılı bir şekilde.
Ama işte benim de aklımda olan
Ama dünyanın her yerinde böyle ya, Arjantin'de falan da ne?
ya İsviçre-Türkiye maçı, biz şeydeyiz işte birlikte seyretmiyoruz ama İsviçrelilerin arasında basın mensuplarına bilet verdiler. Biz de Türk basın mensupları şeyin içindeyiz. Bir de iyice
İsviçre taraftarların içinde beraber seyrettik. Yağmurun yağdığı maç işte sağ ön tarafta Basel'de, değil mi?
Evet, ha, evet. Evet, evet. Yani şimdi milli duygular işin içine giriyor, futbol.
Ben Kazım hiç geriye gelmiyordu bir ara, Colin Kazım. Almanya maçın sesim kısılmıştı, kenardan bağırıyor. Kazım Kazım diye. O kanattan
Ya bir kendimi kaybetmişim. Yani golü attıktan sonra Arda çıktım şeye, arkadaki boş, sırtımda da kamera çantası bilmem ne yük var yani. Oradan oraya koşuyor. Bayağı da kocaman adamdım. Bunun gibi bir şey işte.
ben İlhan Mansız'ın golünde Japonya'daydım ve naklen yayına yetişeceğim diye stat'tan çıktım. Golü göremedim biliyorsun. Nasıl zıplaya zıplaya gidiyorum.
Böyle şeyler var. Ha. <laughs>
O golde çok hakikaten çok sevinmiştim. İlhan Mansız'ın Senegal'e attığı golde çıldırmıştım. Gol sevincinde.
O olabilecek en mantıklı gol sevinci herhalde. Yani eğer bir anlam vereceksek, evet, ülkemizin adı duyuluyor.
Yani Dünya Kupası'nda çünkü yarı finale kalıyorsun yani. İnanılmaz bir şey. Tabii.
Gerçekten ortada çok net bir başarı var. Bazen çok net başarı olmasına da onu demek istiyorum. Mesela çok anlamsız bu gol çok anlamlı bir gol. Şöyle anlamlı, futbol oyunu içerisinde anlamlı. Zaten futbol oyununu sevmiyorsanız, tutkunu değilseniz dediğin gibi Amerikalı birinin anlamasını ya da hiç alakasız bakarlar böyle şeylerde de. Yani arkadaşlarım ben heyecanlanırken falan vesaire. Yoksa futboldan...
Ama sporun içerisindeki o rekabet duygusu, o iddia, o kazanma arzusu, ben onu çok seviyorum mesela. Yani iki takım sahaya çıkıyor ya, o heyecanı yaşıyorum. Mesela diyelim ki Gençler Birliği Rize Spor maçı. Oynanıyor ya gündüz hafta sonu.
Evet.
Oturuyorum televizyonun başında, o iki takım sahaya çıkıyor. O oyuncuların kazanma arzusu, o mücadele aşkı, o oyunun büyüsü var ya. O benim çok hoşuma gidiyor.
Eğer evet o büyüye kapılırsan ki futbol severler işte biraz önce tanımlamak istediğim o kapıdan içeriye girdiğiniz anda tabii ki bu 6. golün sevinci çok normal. Çünkü yeri geliyor yani anlamsız orta sıra mücadelesinde 90.
Çünkü bir de şöyle bir şey de var.
dakikada atılan gole çılgınlar gibi seviniyorsun.
Bir de şimdi biz böyle bir ailede, ben böyle bir ailede büyüdüm. Hani babam teknik adamdı, 20 sene ligde çalıştı.
Bir de siz hani aile olarak çok sporcu tabii.
Biz maç günleri onu yaşardık, o üzüntüyü yaşardık, o sevinci yaşardık. Deplasmandan puanla geliyor.
Doğru söylüyorsun.
O evdeki coşku bizim için ayrı bir şeydi. Kamplar, maçlar, seyahatler, antrenmanlar falan nasıl hazırlanır bir takım bir hafta boyunca falan onları yaşadığımız için ben mesela onu yani işte Hikmet Hoca'nın da ne düşündüğünü, ne yaşadığını biliyorum o yüzden.
Evet. Evet. Yıpranmasını görüyorsun babanın.
Ümit Özat'ın da ne hissettiğini bilebiliyorum. Empati kurabiliyorum. Oyuncuların işte o maça çıkarkenki tüneldeki heyecanları falan, hani o Bengay kokusu, çim kokusu falan derler ya.
En sevdiğim koku.
Onlar aslında çok şeydir.
Çok şey anlatan, altı dolu ifadelerdir.
Evet.
O yüzden onu anlayabildiğim için oyunun büyüsünü farklı bir şekilde değerler. Yalnız mesela sen diyelim ki yurt dışındasın. Ben de Barcelona'yı maç bitti seni aradım diyelim. Haberin yok senin. Yolda yürüyorsun. Ya Barcelona 6-1 yendi Emek, eledi Paris Saint-Germain'i desem aklına ilk ne gelir? Herhalde Messi çıktı, şov yaptı.
Evet, hat-trick yaptı. Evet.
3 tane attı, 2 tane de attırdı. Tek başına Paris Saint-Germain'i eledi falan zannedersin değil mi? Ve Messi hiç yok bunun. Hiç yok oyunda. Hiçbir şey yapmadı. Messi kalitesinde, standartında söylüyorum tabii. Çok gol attığı gol penaltıdan. Asistlerde yok. Yani 6 golün hiçbir tanesinde sahnede değil. Enteresan olan da o yani. Messi
Suarez'e verdiği pas var o penaltı pozisyonunda da.
yani o Messi standardında telaffuz edilmez bu.
Ya Messi normalde 6 golün olduğu bir maçta Barcelona 6 gol attıysa o dökümü yaparken 2 tane kafadan Messi'ye golü yazarsın. Minimum bir tane de asist yazarsın. Minimum bunlar. Yani diğer 3 tane. Yani bunun 6'sında da dahil olmuş olabilir. Büyük ihtimal öyle olur da. Ya da 5'inde. Bu sefer birinde, ikisinde penaltıdan bir de. Şimdi evet.
Tuhaf olan da o yani bir de. Messi'nin olmadığı bir senaryo.
Pique, Gerard Pique biz de geçtiğimiz hafta özellikle Paris Saint-Germain 4-0 yendikten sonra burada bantlar da hazırladık. Aleyhimize delil olarak da kullanılabilir. Banda yazan da benim. Barcelona acaba inişe mi geçti ya da sıradanlaşıyor mu diye de koca koca böyle bir futbol mucizesi yazan yerde Barcelona sıradanlaştı mı yazıyordu. Ama Barcelona o kadar sıra dışı bir şey yaptı ki
Domenech'in beyanatlarını okudun mu sen maçtan evvelki?
kimin beğendi?
Raymond Domenech.
Yok, okumadım.
Messi'nin büyüsü kayboldu. Artık <laughs> evet. Barcelona'nın Paris Saint-Germain eleme şansı yok. Messi'nin de artık büyüsü kayboldu. Eskisi gibi işte spontane değil de daha planlı hareket ediyor falan gibi böyle bayağı detaylandırmış da.
Ha.
Dedim Domenech öyle söyleyince Barcelona'nın Paris Saint-Germain eleme şansı yok. Dedim acaba eler mi Barcelona? <laughs> Domenech de hakikaten ne bahtsız bir adam değil mi? Raymond Domenech, teknik adam.
Evet. Yani o Fransa futbol tarihinin yakın tarihinin en tartışılan teknik adamlarından biri.
Raul'un da mesela, Raul da demiş ki bir tek Barcelona, evet, bir tek Real Madrid yapar.
Biz yapabiliriz diyor onu. Bir tek Real Madrid yapabilir. İşte tarihinde var diye ama çok önemli bir geri dönüş.
İşte kulüp kültürü de çok önemli. İşte kulüp kültürü dediğimiz şey, Barcelona büyük bir şehir değil. Ama orada öyle bir futbol kültürü, kulüp kültürü oluşmuş ki işte dünyanın en büyük 2-3 kulübünden bir tanesi haline gelmiş. Bir Akdeniz'de, İspanya'nın kuzeydoğusunda, Akdeniz kıyısında bir liman kenti Barcelona. Tarihi olan güzel bir şehir. Katalanların yaşadığı bir yer ve böyle bir yerden böyle bir takım çıkartıyorsunuz, bir futbol takımı ve onu yaşatıyorsunuz sürekli ve sürekli dünyanın en büyük kulübü.
Futbol kültürü çıkartıyorsun aslında. Yani şöyle bir şey var. Yani futbol takımları işte Liverpool'da küçük bir liman şehri, Manchester keza öyle. Kendi isimleri Trabzon öyle ama dünyanın her yerinden Yaratmamız lazım tabii ki.
Hani biz acaba böyle bir kulüp kültürü İstanbul gibi büyük bir şehirden yaratamaz mıyız?
Dünyanın her yerinden milyonlarca sempatizan kazanmış bir kulüpten bahsediyoruz.
Tribünlerde yine Japon turistler falan birbirlerine sarılıyorlardı 6. golden sonra.
Şu kulüp kültürü dedik madem, o zaman o videoyu da girelim. Barcelona'nın futsal takımı da maçı şöyle takip ediyor. Son gol. Futsal takımı. Barcelona'nın Güntekin Onay. Ya çok özledim gerçekten, şöyle bir sevinç yaşasak ya.
Bir yerde kamptılar herhalde.
Ve artık ya ben itiraf ediyorum, İzlanda maçında da olamadım öyle ya.
Evet.
Neden bilmiyorum ama İzlanda'ya 90'da attık ya frikikten. Finallere gittiğimiz kesinleşti.
Evet.
Yani ama mesela 2008'de hakikaten kendimi kaybetmiştim. Arkada, tribün boşluğunda sırtımda çantayla koşan birisiydim yani. İş yapmaya da gidiyorum. Sonra da yayın arabasını orada buluştuk. İşimizi de yaptık. Yani yeniden o hisleri milli takım bazında da değil. Her anlamda kazanmamız lazım. Gerard Piqué de diyor ki bizi gömmeye çalıştılar ama cevabımızı verdik diyor. Gömmeye çalışanlardan biri biz miyiz acaba? Yani biraz da günah çıkartmak zorunda hissediyorum kendimi.
4-0 kaybettiği, şimdi futbolcuların bir de şöyle bir şeyleri de var. Mesela futbolcular hiçbir zaman eleştirilmek istemiyor. İşte onlar öyle dediler de böyle dediler de biz işte bilmem. 4-0 kaybettin kardeşim.
Ben daha hayatımda bak bir sürü sporcu arkadaşım var.
4-0 kaybettin. Rezil bir futbol oynadın. 4-0 yenildin. Ertesi günü bütün İspanyol medyası, Katalan medyası, işte El Mundo Deportivo, Sport, İspanyol yayın kanalları gömdü tabii, gömecek.
Gömdü.
Barcelona'sın sen, Paris Saint-Germain'e 4-0 yenilmişsin. Ne yapacaklar?
Ben daha bir sürü sporcu arkadaşım var.
Bravo. 4-0 yenildiniz. Çok iyi oynadınız aslında ama çok şanssızdınız mı diyecekler yani.
Hiç daha bahane, kabahati kendisine bulanı görmedim.
Sporun şeyi bu. Doğası.
Voleybolcusu, basketbolcusu oynamıyorsa kesin antrenördür. Önündeki oyuncu ondan iyi değildir ama antrenörle arası iyidir. Altını kazmıştır. Her zaman çok formdadır ama antrenör oynatmıyordu. Kesin kendisi başı dışında.
Aynen. Oyuncular mesela diyelim ki falanca futbolcu. Sen santrforsun bir takımdan, isim vermeyeyim. Santrforsun. İşte senin yetersizliğin, kötü oyunun, haftalarca 4-5 hafta boyunca gol atmaman, topla fazla buluşamaman, pozisyona girememen, bunları da ben spor yazarıyım, yazıyorum, eleştiriyorum seni.
Rakamlar ortada.
Sen çıkıyorsun bir maçta bir tane gol atıyorsun. İşte beni çok eleştirdiler ama gördünüz sahada cevap. Sen iyi oynuyordun da biz sana kötü oynuyordun mu dedik. Değil mi? Yani.
Tabii. Diğer maçlara da geçelim. Hemen sonuçları ver Ceyhun. Yavaş yavaş bugün süremiz bayağı bir daraldı derbi maç nedeniyle voleyboldaki. Arsenal Bayern Münih ters yüz etti. 2 Mars <laughs> 2 Mars bir dans <laughs> 5-1 tavla sonucu gibi oldu ikisi de.
Aynen öyle ya. 5-1 5-1.
Yani çok
Hiç yani Bayern Münih'te de hiç vicdan yok hakikaten. Bizde mesela bizim kültürümüzde İtalyanlarda da vardır o. Şey var ya, iki skoru bulduktan sonra artık sıkmayayım, bir rolantiyi alayım, top dolaştırayım falan. 6. gol için bile gümbür gümbür gidiyorlardı hala. Bayern Münih. Kimseyi Bayern Münih'in eline düşürmesin.
Hakikaten zor durumdayken Bayern Münih'e yakalanmayacaksın.
Wenger'in söylediklerine bir bakalım. Wenger de artık iyice hani topun ağzında mı dersiniz, kolluğu sallantıda mı dersiniz, kalemi kırıldı mı dersiniz? Artık olmayacak herhalde Wenger'le devam. Çünkü yenilmek var, yenilmek var.
Şu 5-1'in ardından bu Arsenal TV'deki arkadaş var ya röportaj yapan.
Yani evet, siyahi, evet siyahi arkadaş.
Arsenal Fan TV. Evet, onu isterdim ben röportajda.
Ya vardı, çok fazla şey yapmak istemedim.
Şu 5-1'den sonra.
Yani birkaç kez o Arsenal Fan TV'yi kullandık ya. Bir de aslında orada izleyicilerimiz tabii ki farkında, çok argo kelimeler de kullanılıyor. Biz de onları kamufle etmek zorunda kalıyoruz. Çok tatsız röportajlar da olabiliyor. Taraftarın protestosu geleceğim hakkında alacağım kararda en önemli etken değil, ancak kesinlikle bunu göz önünde bulunduracağım. 20 yıldır onları mutlu etmek için yoğun şekilde çalışıyorum. Henüz sezon bitmedi ve yeniden Şampiyonlar Ligi'ne katılma yolunda zorlu maçlar bizi bekliyordu. Yine dördüncülük için Arsenal taraftarı motive edilmeye çalışıyor.
Evet, yani şimdi hedef sporda, futbolda, bütün branşlarda, bütün dünya spor bir hedef olması lazım. O hedef doğrultusunda yaşarsın, çalışırsın. Arsenal diye bir kulüp var. 100 yılda, 120 yıllık bir kulüp. İşte harika bir stadı var, harika bir taraftarı var. Dünyanın en önemli kulüplerinden, saygın prestijli kulüplerinden bir tanesi. O insanlar niye bir araya geliyorlar? Orada 60 bin kişi maça gidiyorlar. Niye Arsenal forması alıyorlar? Niye Arsenal'ı destekliyorlar? O takım niye var? Niye paralar harcanarak kurulmuş? Hedef ne?
Kazan.
İnsanları işte mutlu etmek, gururlandırmak, başarıya ulaşmak bir amaç doğrultusunda. Her sene dördüncülük için oynamaz Arsenal gibi bir kulüp. Bu işin doğasında bir yanlışlık var yani Arsene Wenger'in. Evet, 5-1 yenilebilirsin. Bayern Münih senden daha kalitelidir, güçlüdür. Ama hedefin tekrar bak Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için oynayacağız diyor. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun da ne oluyor? Yıllardır çeyrek finalden öteye gidemiyorsun.
<laughs> 7 senedir inanılır gibi.
Sen Arsenal'sın ya, yani şey değil, bir Türk takımından bahsetmiyoruz. Çok önemli bir kulüp, çok büyük bir kulüp. Mazisiyle, tarihiyle, taraftarıyla.
Gazeteler var. Nasıl gazetelere yansıdığını tek sayfada sizlere gösterelim. İngiliz gazeteleri tabii çok ağır eleştirilerde bulundular Arsenal'e, Arsene Wenger'e, futbolculara.
Yani 5-1 çok, iki maçta da 5-1. Bizde olsa ortalık ayağa kalkar ya, 5-1 5-1.
Alexis Sanchez de laughing stock diyor. Yani yedek kulübesinde bir önceki maçta da yüzü gülerken görülmüştü.
Yakalandı.
Evet. Wenger out.
Shame Old Story'yi beğendim ben, Star'ın manşetini.
Evet şey yani same de shame utanç demek, aynı utanç hikayesi gibi olmuş.
Evet.
Wenger out.
Hani normalde same old story denir ya, hep aynı hikaye.
Shame yine yani yenilme, evet.
Burada shame old story'ye onu convert etmişler.
Evet, aynen.
Çok hoşuma gitti.
Yani şu shame again, yani yine utanç. Hakikaten şimdi yenilmek var, yenilmek var. Ya o maç mesela 1-0 oldu, 1-1 oldu, hadi 2-1 oldu da 5 olması içeride, yani içeride dışarıda 10'a 2, yani Bayern Münih sen Ya o zaman
İçeride bir de değil mi? Geçen sene grupta da 5 yedi Bayern Münih'ten. Biliyorsun aynı gruptalarda orada da 5 yedi.
ya Arsene Wenger zaten onları ayırmıştım, programı almayı unuttum. Arsene Wenger'in o kadar çok ağır yenilgisi birikti ki 4 sene içerisinde.
Aslında onu bir çıkartalım. City'den 6 yediğini hatırlıyorum ben.
Ya bir Manchester United maçı var.
Chelsea'den yediler galiba 6 değil mi? 5 mi 6 mı?
Var öyle yine çok ütopik bir rakam var.
Manchester United'dan 8 var.
8.
Var, çok var.
Ya bu da aslında şunu gösteriyor. Çok böyle basit yorum yapmak istemiyorum ama gerçekten de takım içerisinde bence karakter koyacak futbolcu eksikliğini gösteriyor. Bak o karakteri koyacak futbolcu da Mesut da değil ha.
Değil.
Mesut çok yetenekli, süperstar seviyesinde bir futbolcu. Hatta Alexis Sanchez de değil. Yani bir tane yine geçen hafta tekrar Patrick Vieira yok, Tony Adams yok, Martin Keown yok, Thierry Henry yok. Hem yıldız hem şey. Dolayısıyla sonuçta kaçınılmaz oluyor. Bir yer Parlour yok.
Parlour yok. Ray Parlour. Arsenal'ın sembol oyuncularından bir tanesiydi.
Evet.
Çok büyük futbolcu değildi ama kişilikli bir adamdı.
Emmanuel Petit Parlour esas daha evet.
Evet.
Aynen.
Ray Parlour.
Hiç bırakmaz mücadeleyi. Dolayısıyla da bir yerde iki olduktan sonra takır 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 diye kopup gidiyor. Yani Arturo Vidal'ın sana attığı goller falan. Halı saha golleri yani artık rakip durdu.
Bir de veremediği paslar falan da var Bayern Münih'in. Yani daha da farklı olabilirdi.
Şimdi diğer maçın skoru, yine skorlardan gidelim. Benfica'yı 4-0 yendi. Thomas Tuchel maç sonunda açıklama yapıyor.
Aubameyang hat-trick yaptı.
Hat-trick yaptı. Tabii Dortmund'ki de büyük başarı aslında. 1-0'dan döndüler. 4 farklı galibiyet aldılar ama gölgelendi tabii ki. Bir Tuchel'ı dinleyelim.
You're winning 4-0 against Benfica. It's a magic night for Dortmund. You come into the dressing room and you know that this is a boring game. <laughs> We heard you screaming. Tell us what happened in the dressing room.
And we were freaking out because...
You had a telly on.
Sorry?
You had a television on.
The telly on. It was like, I thought it's 4-1 when I left the pitch here. I came to my office, it was 5-1. I mean, I love Barcelona. Okay, no offense to Paris. I love Paris Saint-Germain as well. But I was watching it, everybody was staring, and we could feel it, and we were just excited because we were 4-0 and we had the win, so everybody was celebrating, and suddenly it was, you could feel it coming, and the ball was coming, and <laughs> it was a goal, and it was no offside, and we thought, ah, okay, we thought we were spectacular, but these guys, sorry.
Thank you, boring Thomas Tuchel.
<laughs> Evet, röportajı bir kere üslubu ve tonu çok güzel bence. Güler yüzü tabii 4-0 bittikten sonra meslektaşımız da çok büyük iş yaptınız ama neler yaşadınız, televizyonda seyretmişsiniz diye soruyor. 4-0'ı dövdü 6-1 tabii Thomas Tuchel.
Peki şey dikkatini çekeyim. Avrupa'daki bütün teknik adamlar, belli bir seviyenin üstündeki bütün teknik adamlar birkaç tane dil konuşabiliyorlar.
Almanya'daki teknik adamların zaten eğitimini hep konuştuğumuz konu.
Yani tabii yani bıraktı bu şeyi Almanya'dakini, Hollanda'dakini. Onlar zaten İngilizce biliyorlar. İyi eğitim alıyorlar da Hırvat mesela Bilic geldi. İyi İngilizce konuşuyor. Tam İngiltere'de falan oynamış ama Tudor.
Galatasaray Teknik Direktörü İngilizce basın toplantısı yapabiliyor. İtalyanca zaten biliyor. Hırvatça, Sırpça biliyor. Yani bizim teknik adamlarımızın da bence o seviyeye gelmesi lazım.
Kesinlikle yani dil, yani yurt dışını hedefleyen teknik adamların en azından İngilizceyi hakikaten kitap okuyabilecek kadar, edebi kitap olmasa da biyografi, sporcu biyografisi okuyabilecek kadar bilmeleri lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Real Madrid Napoli maçı sıkıntıya girebilirdi ama bir rakamla destekleyelim.
Çok iyi başladı Napoli maçı. Seyrettim ben.
2-0 oluyordu.
İlk yarı harika bir futbol ortaya koydu Napoli. Real Madrid hiç çıkartmadı. Sürekli zorladı. Sürekli force etti. 1-0 öne geçti ama tabii Sergio Ramos çıktı sahneye. Yani duran toptan bir oyuncu var mı başka? Godin falan da çok gol atıyor duran toptan. Etkili bir oyuncu ama Sergio Ramos gibisi dünyaya gelmedi sanki.
Farkı ne peki Godin'den diye düşünecek olursak biraz daha marke edilmesi daha zor herhalde. Onun için daha sık atıyor. Godin de, gerçi Godin de
Ya sezgi, zamanlama, hamle üstünlüğü, patlayıcı reaksiyon.
arkadan gelerek.
Bütün bunların hepsi ya 1.83 boyunda bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok uzun boylu da bir oyuncu. 80'den fazla gol atmış.
Bir de öyle goller ki 85.7'si son 3 sezonda attığı gollerin hepsi kritik gol. Yani ya berabere ya yenik.
Yıllar önce hatırlıyor musun bu programda Sergio Ramos Türkiye Ligi'nde oynasa, santrfor oynasa 20 gol atar diye ben iddia etmiştim.
Puan
Hakikaten atar. Ayak tekniği falan da müthiş zaten. Şutu da iyi. Panenka penaltısı atan bir adamdan <laughs> bahsediyoruz yani. Stoper oynuyor.
stoperden bahsediyorum. Yani oynayabileceği 81.
80'den fazla gol atmış Emek. 80'den fazla. 81 tane değil mi? İnanılmaz bir rakam.
Tarihin en golcü defans oyuncularından birisi Koeman, Roberto Carlos ki onlar da duran toptan attıkları penaltı, free kick.
Şaka gibi. Penaltı, frikik falan tabii.
Evet böyle yani Napoli'de tabii Real Madrid çıkınca da çok fazla şansınız kalmıyor iyi bir takım olsanız da.
Yani Sergio Ramos hakikaten Real Madrid tarihinde önemli sayfalar var. Çok büyük başarılar var. Çok büyük isimler var. İşte Di Stefano'sundan tut da Guti'sine, Raul'una, aklına kim geliyorsa Santillano, Gordillo, Camacho, Chendo, Michel filan.
Chendo.
Onlardan bir tanesi. O önemli sayfaları açan oyunculardan bir tanesi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani biz altın bir sayfada Sergio Ramos bence. Real Madrid tarihinde.
Zaten iki Şampiyonlar Ligi oldu. Biraz şampiyonluk kupası sayısında oynadığı yıla nazaran kısır bir döneme denk geldi. 8 senede bir şampiyonluk. Bu senede bana sanki gidecek gibi. Yani bu Barcelona'nın bu Paris Saint-Germain galibiyeti var ya. Şampiyonlar Ligi'nde kurtarmadı sadece. İnanılmaz şekilde yelkenlerini doldurdu.
Öyle. Öyle.
Barcelona'nın yani itici güç oldu.
Tabii tabii elenmiş olduğunu düşün. 3-1 bitti maç.
Ne olacak şimdi Luis Enrique mesela erken
Son 7 dakikada 3 gol olmadı, elendi.
yine alkış olacak tabii 4-1 mücadeleye alkış. Ama <clears throat> ya bu hem turu geçmeleri
Çok farklı bir ivme getirecek kulübe dediğin gibi Barcelona.
Luis Enrique'ye baskı yaparlar mı dönsün diye?
Kararını yeniden.
Yani işte onu konuşmuştuk. Bence de ya zamansız. Hani bir bekle Paris Saint-Germain maçını.
Evet.
Real Madrid puan kaybetmiş, bir ligin sonunu bekle falan. Hakikaten bence de yaparlar. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde şu anda bir numaralı favorisi haline geldi Barcelona. Bu ivmenin ardından.
Katılıyorum sana. Katılıyorum. Son dakikalarımıza girdik.
Gerçi Bayern Münih'le bir eşleştikleri zaman işleri zor da Bayern Münih karşısında.
Hafta içerisinde bir bakalım diyorsun. Çeyrek finalde de eşleşmesinler ya.
Evet.
Yani programı toparlamamız gerekiyormuş. Benim kulağımdan ses gittiği için. Golün sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.